Bunun adı Tor. Kaç telli?
Azerbaycan tar. Bir, iki, üç, dört, beş.
Kaç yaşından beri çalıyorsun?
On yıl oldu.
on yıldır çalıyorsun. Sen çalmayı en sevdiğin şarkıyı çalar mısın bana? Kendin çalarken en zevk aldığın şarkıyı bana çalar mısın?
Çalamam.
Tamam. Onu dinleyeceğim, çekeceğim. Müsaaden var mı? Tamam.
Yok, siz aytasızmı ya o'zim aytib chalayman?
Sen aytacaksın, senin sevdiğin şarkıyı.
Ya Yazu bahar kar olmaz, bülbül gülsüz yaşalmaz. Yazu bahar kar olmaz, bülbül gülsüz yaşalmaz. Bir güzelni seveceğim ben, ondan güzel yar olmaz. Bir güzelni sevirem ben, ondan güzel yar olmaz. Kara gözler, kara gözler, kaşı kara kara gözler, aldı huşumnu başımdan, sende olan kara gözler. Kara gözler, kara gözler, kaşı kara kara gözler, aldı huşumnu başımdan ey, sende olan kara gözler. Yarını izlep yola düştüm, veslini istep dile düştüm, Mecnun olup çöle düştüm ey, bağrım oldu yara gözler. Mecnun olup çöle düştüm, bağrım oldu yara gözler. Kara gözler, kara gözler, kaşı kara kara gözler, aldı huşumnu başımdan ey, sende olan kara gözler. Aldı aklımı başımdan, sende olan kara gözler.
Çok güzel söyledin. Çok güzel. Sesine de çok yakıştı.
Rahmat.
Tebrik ederim. Sen bunu çalarken sevdiğini mi düşündün? Ne kadar içten söyledin? Gözleri kara mı?
Güzel. Ha, kara gözler.
<laughs> Sevdiğinin gözleri kara mı?
Ha, kara.
Allah sana bağışlasın, değil mi?
Rahmat.
Çok güzel çaldın. Başka sevdiğin bir şarkıyı daha çalar mısın?
Duydum ki bensiz. Eshitganmi?
Hayır, sen ait. Biz dinleyelim.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölüm gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, öyle çekersin. Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölüm gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Açınca baharın rengarenk güllerin bir başka eser rüzgar gecelerin, karanlığı çöktürecek üstüne dertlerin. O zaman anlarsın kaybın değerin. Thank you. An gelir göz görmez seni senden başka, gün gelir düşersin. Gözüm sana karanlığı deriline düşer kaybolursun. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölüm gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin.
Eline sağlık. Şimdi sana bir iş teklifim var.
Hı hı.
Biz altı Ağustos'ta burada olacağız. Saat akşam yedi gibi gün batımından az önce Ark'ta olacağız.
Hı hı.
Ee, Emir'in e, hanının arkasındaki tepede olacağız. Gün batımı orada çok güzel. Ve benim yanımda Türkiye'den gelen yirmi kişi olacak. Ee, bize sevdiğin şarkıları çalmak için gelir misin? Ben orada seni e, emeğini karşılıksız bırakmayacağım. Olur mu?
Hı hı.
Tamam, ben şimdi senin numaranı alayım.
Hı hı.
altı Ağustos'tan sana bir gün önce telefon açacağım.
Hı hı.
Tamam.
Tamam, tamam.
Adın neydi?
Asadbek.
Esad Bek. Nerelisin?
Xorazm.
Ay, ata toprağının ortası.
Ata toprak.
Tamam, memnun oldum Esad Bek.
Türk xalqları Xorazm.
Evet, aynen. Memnun oldum. Tamam, peki. Ben o zaman numaranı kaydedeyim.
Hı hı.